Gençler bir kullanım kılavuzu gibi oluyor şu anda. Görmüş olduğunuz gibi birlikte keşfediyoruz. Aa, yer gitti oğlum. Yer gitti ya. Gitme gitme, sen gitmemen lazımdı.
Gerçekten gitti.
Ay, sen gitmeseydin iyiydi.
Dur geri çıkarım ben.
Başa dön bakayım bir daha. Aa, fena olmadı mı? Kapat şurada bir gezelim şöyle. Allah aşkına bir gezelim oğlum. Şurayı kapat bir gezelim. Hadi gittim be. Helal olsun <laughs> sana valla. Nereden çıkacağız şimdi çıktığımız zaman bak bakalım.
Buradan neye? Kar Vadisi'nden.
Aynen ha, çok iyi oldu.
Çok bir şey değişmedi.
Alp Sanat'a hoş geldiniz sevgili gençler. Yeniden sizlerle beraberiz. Uzun zamandır beklediğiniz Süper Ayı'nın 12.04 güncellemesinin modunu oynuyoruz Muhammed Alp'le. Sonuna kadar izlerseniz sizler de bu moda sahip olabilirsiniz sevgili gençler. Abone olmayanlar öncelikle hemen bir abone ol butonuna bassınlar. Daha sonra videoyu beğensinler ve başlayalım. Modu tabii ki Joker yapıyor gençler, biliyorsunuz. Ben zaten söylüyorum onu. Yorumlarda yazan arkadaşlarım da oluyor. Joker birkaç saat önce paylaştı modu sağ olsun. Ben de bu videonun açıklamasında ve yorum kısmına modu koyuyorum. Joker'ın modu paylaştığı yerden modu almak zordu benim için. Çünkü yorum da yazdım ona, yani niye böyle yapıyorsun diye. O diyor ki ben buradan para kazanıyorum. Yani <laughs> reklam koyuyorum falan. O yüzden sadece buradan kazancım olduğu için.
Nasıl yani?
Şimdi link koyuyor. Linke tıklıyorsun, bir şey açılıyor, bir şey açılıyor falan filan, bir türlü gidemedim şey. En son yorum yazdım. Neden böyle zor yapıyorsun Joker dedim bu şeyi. O da altına benim sadece işte bu ücretsiz yapıyorum bunları. Dolayısıyla bu reklamlardan para kazanıyorum. O yüzden böyle yapıyorum. Mazur gör falan gibisinden bir cevap verdi.
Mantıklı.
Aynen. Gençler oradan da alabilirsiniz. Joker'ın kanalından da alabilirsiniz. Biliyorsunuz bilenler Gevkar diye yazılıyor. Joker'ın kanalından alabilirsiniz.
Sen ne zamandır biliyorsun?
Bizim kanalımızda da yorum kısmında var. Ama bakın videoyu izleyin ki sonra abi ben yükleyemedim, ben şöyle yapamadım falan filan, bunlara cevap vermem gençler. Çünkü videonun içinde bütün sorulara cevap vermiş oluyorum aslında ama videoyu izlemediğiniz için direkt ben yükleyemiyorum, şöyle yapıyorum olmuyor, böyle yapıyorum olmuyor diyorsunuz. Şimdi biraz takılacağız modda. Bayağıdır moda girmemiştik. Yani bölümü boyunca modla ilgili, bu modla ilgili bazı şeyler söyleyeceğim size gençler. Öncelikle şunu bilin. Bu bir APK dosyası olduğu için telefonlar bunu bir virüs gibi algıladığı için virüs olabilir uyarısı veriyor. O uyarıyı gördüğünüz gibi siz de abi bu virüstü virüstü diye yazıyorsunuz yoruma. Virüslü falan değil gençler. Ama APK dosyası olduğu için böyle görünüyor. İsteyen yükleyebilir, istemeyen yüklemesin. Ama bu böyle görünür yani. Dolayısıyla telefonlarda özel ayar izin vermeniz gerekiyor bunu yüklerken. Biz şu anda Memu Play'den oynuyoruz bilgisayarda. Ama telefonda da aynı şey. Peki tablette oluyor mu falan diye bana sormayın. Tablet ve telefon zaten aynı sistem gençler. Sadece Bunun iPhone'da olmuyor. Yani APK dosyaları iPhone'da çalışmaz. Android içindir APK dosyaları. Gençler çöküyordu arada bir Memu'da. Memu ile alakalı bir şey. Başka bir yerde de yüklediğimde orada da farklı sorunlar oldu falan filan. Gene Memu'da çalıştırabiliyorum sadece. Yani bilgisayardan oynayıp bir emülatörle oynayacaklar için söylüyorum bunu. Sesimi duyun gençler. Memu'dan şu anda sadece oynanabiliyor. Onun dışında diğer yerlerden oynanmıyor. BlueStacks'tan da oynayamadık. Şimdi biz buradan Object Manager'dan seçeceğiz aslında şeyimizi. Gold'umuzu. Aç orayı bakayım object'leri.
At diyoruz.
Yok, bu add demiyorduk. Şu an değil.
Aa, tıkladım da klik.
Ne oldu?
Neye tıklarsan sol tık ayarı getirmişler.
Sanmıyorum. Sanmıyorum öyle bir şey. Bakayım.
Klik objeni select seç.
Click on the object. Mesela neye? Tamam, altını seçtim. Seçti mi? Seçti.
Seçti.
Sonra bunu add dedik.
Oyun 2.
Add, clone diyeceğiz.
Şey diyecek.
Geri çıkacaksın, clone diyeceksin.
Bak bu o.
Şu an o değil o.
Onun şeyi bak.
O biz gibi.
Dönüyor.
Emin misin? Aa evet, doğru o. Şimdi bir dakika.
Aa bak bizim üstümüze her şeyin üstüne alıyor böyle.
Alıyor üstüne. Yok, üstüne almıyor. Üstümüzde yok.
Yok bak.
Evet ama görüntü olarak mı?
Görüntü olarak şey olarak bak.
Geliyor mu gerçekten? Yok, gelmiyor. Şimdi altına doğru bir git, bir klonlayacağız.
Hayır bak.
Aa görünüyor, görünüyor.
Bak.
Her yerden görünüyor. Olay o.
V H S
Her yerden görünüyor. Onu açtığın zaman. Şu o kaydırdı gitti. <laughs> Aşağı gitti.
gitti. Collision.
O zaten şeydi. Bir daha şimdi seçeceğiz bir tane. Şimdi mesela ama bu güzel olmuş seçmemiz. Mesela evi seçtin şu anda. House 2. Şimdi bak burada klon, klona basacaksın mesela. Klon diyeceksin. Evi klonladın şu anda ama klonlu olanı seçip burada yönünü değiştiriyorduk onun hatırlarsan. Bu ikincisi evet. Bu da ikinin birini seçeceksin sen. Az önce onu yaptın. O da nerede? Tıklayabilir miyim şu mouse'a bir saniye? Ver bana.
Nereye tık?
Bak o ikinin biri. Heh. Şimdi onu biz yönlendiriyorduk burada. Şu yandaki şey o ne? O değil, öbürü. Öbürü ne? Heh. Heh. Bu işte. Evi bak, evi getirdik buraya. Gördün mü? Aynen.
Düzeltilmiş biraz her şey.
Güzeltilmiş bayağı. Onu da değiştirmiş.
Bak içinden geçmiyoruz.
Şu an buraya bir ev koyduk. Aynen. Bak güzel olmuş bu. Gördün mü? Şu anda bak bir şeyler ya bildiğin parkur yapabiliriz burada aslında şu anda.
Yerin dibine girdi.
Çünkü seçme getirmiş. O seçme muazzam bir şey.
Baba bak. Uy.
Aynen. Bak burada böyle bir şey yaptık şu anda.
Tümsek.
Mesela gel bir geri. Çok heyecanlanıyorum Muhammed. Bana müsaade etsen azıcık.
Ben de.
Hiç heyecanlı belirtisi yok sende ama ben yerimde duramıyorum. Bir şey yapmak istiyorum. Ver bakayım bir. Pozisyonu değiştirmene gerek yok onun. O kalsın mesela. Öyle farklı bir şey geçelim. O böyle tepecik gibi kalsın orada. Biraz böyle burayı değiştirelim. O tepecik gibi kalsın. Heh. Heh. Tepecikli misin? Bak şimdi evet. Şimdi gel bakalım şu coin'i çoğaltalım ya da kalpi.
Kalp.
Aynen. Gel geri, orayı kapat. Bir daha Object Manager'a gel. Heh.
Yanında durmam gerekmiyor.
De gerekmiyor aynen. Şimdi add dediğimiz zaman seçeceğiz. Seçtik. Şu an seçtik. Kalbi seçtik.
Evet.
Şimdi kalbi kopyalayacağız. Clone diyeceğiz. Clone'a tıklayacağız. Kalp <laughs> çok güzel. Clone dedik, buraya geldi.
Aa.
Bu klon birkaç tane yaptın sen ondan. Şimdi bunları kaydıracağız.
Bu sefer yerlerini nereden? Şuradan oynatıyorduk. Bak şimdi sen Hurt 7'yi kaydıracaksın şu anda. Aynen. Şimdi o dönüyor ya. Heh, kaldırdın yukarıya doğru. Aynen. Gençler bir kullanım kılavuzu gibi oluyor şu anda. Görmüş olduğunuz gibi birlikte keşfediyoruz.
Bak. Hop durduruyorum bak.
Aynen duruyor da değil mi? Ha, yavaşlat.
Ama yine gerisi
Evet. Ya tabii o kendisi dönmesi gerekiyor. Doğası gereği. Dönmeye programlandığı için şu anda o dönmesi gerekiyor. Size'ı var ama büyütebiliyorsun mesela. Bir büyüt bakalım. Bu arada şu an biz kalbin <laughs> büyüt yukarı doğru, bunu boyutlu büyütmen gerekiyor. Yani aspektine dikkat ederek büyütmen gerekiyor. İki taraftan da. Oradan da büyüteceksin. Ha, böyle. Diğer taraftan da oranlı yapınca 6500 yapınca tam bir büyük olacak o. Yani biraz da aynen sen yenir.
Ben yemeyeyim onu. Yemem zaten.
Büyük ihtimalle yenir.
Yok 6 canı var. 6'da 6.
Ha, altı olduğu için yoksa yenirdi. Şöyle aç bakalım. 5, 6500, 6000 tamam. Bu şu anda onun aslında tam olarak büyütülmüş hali. Şimdi yerini de değiştir, biraz yukarıya kaldır. Onu böyle değişik bir şey yapalım oğlum buraya şimdi şöyle. He, parkur gibi yani. Şimdi tamam kalsın orada.
Üstüne çıkılmıyor ama.
Çıkılmıyor üstüne. Üstüne çıkılan bir şeyi çoğaltalım ya. Gel bakalım bir. Üstüne çıkılan bir şey daha iyi olur. Mesela taş da olur da yani.
Taş. Duvar.
Ha, duvarı çoğaltabiliriz.
Attım ağaç.
Dur dur.
Ağaç var.
Aynen. Altın kopyalamadık bu arada. Altın kopyalayacağız dedim. Şu altını gel bir kopyalayalım bakalım. Onu bir şey yapalım. Bir gitti ya. <laughs> Altın aldı. Alma şu altını da bir kopyalayalım.
Daha güzel bir altın bulacağım.
Tamam. Güzel bir altın seçelim şimdi. Evet gençler, altını kopyalayacağız. Altın çoğaltacağız. Bakın şimdi bir anda bir sürü altın alacağız mı bakalım, yola bakalım.
Bence
Toplama şu altını. Şu altını seç, tamam.
şu altın.
Tamam. Yaklaşma ona. Şimdi gençler bir anda bir sürü altın almaya çalışacağız. Object Manager'ımıza tıklıyoruz. Şimdi add deyip bu olay güzel olmuş ama güncel haliyle bak coin 142 clone diyoruz. Şimdi <laughs> bir tane daha clone de bak. Oh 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 oh. Bak bak altın büyük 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 idare edeceğiz.
Bu hızlı şeyimiz yok ya.
Şimdi evet mouse'da vardı öbüründe.
Diğer mouse.
Neyse mesela 25 ya da 100 tane yapma, çöker bence bu. Memu çöker. Büyük ihtimalle çöker. Yapma yapma. Oğlum yapma, tamam. Yeter o kadar.
Yüz yuvarlak yapacağım.
Yüz yuvarlak oldu. Bir görelim ama. Hani bir boyut ver oyuna. Bir oynat şöyle bir. Tamam. Muhammed çöker o. Büyük ihtimalle çöker. Heh. O kasmadı.
Kasmıyor bile.
Güzel. Baksana onu şimdi al bakayım bir ne yapacak.
Alayım mı?
Patlayabilir ama. Her an patlayabilir. Aa, alamadık. Alınmıyor mu? Bak o kötü olmuş. Nasıl alamıyorum ya? Öbüründe almıştık. Bu klona bir de can vermesi lazım. Hani yok, bir tanesini seç sadece.
Hareket de etmiyorlar ya, o yüzden.
Evet hareket de etmiyor. İlginç. Öyle olmadı bak şimdi. Bizim istediğimiz gibi biz daha önce bir altını şey yapmıştık ve dönüyorlardı değil mi?
Tamam.
Gençler deneme yapıyoruz. Denemeler denemeler. Bakıyoruz bir şeylere şu anda. Keşfetmeye çalışıyoruz biz de. Yani çok sık moda girmemiştik daha önce bu kadar. Yani bir iki bölüm yaptık işte modla alakalı.
Kırmızı daha çok severim.
Tam kırmızıyı şey yapalım. Şimdi gel bakalım seçelim. O player menu, object manager diyelim. Tamam. Bu obje değil aslında ama aynı şey herhalde. Evet de seç bakayım şimdi.
Standı seçtin ama. Kapitalist değil.
Bilerek onu seçtim.
Bilerek mi seçtin? Tamam. Standı oynatıyordu. Heh, mesela bak.
Bunu tek bırakacağım o yüzden diyorum.
Aynen. Burada standı oynatıyor. Güzel oldu bak şimdi.
Tamam.
Şimdi orayı normal nasıl kapatıyor? Şu ayarlar şeyinden mi?
Delete yapacağım bunu. Silmeye çalış.
Silmeye mi çalışacaksın? Ya da kopyala.
Yok, olmuyor zaten.
Ha standı silmek istiyor. Stand şu anda yukarıda bir yerde.
Şu an o göklerde kartal gibi.
Gökyüzünde bir yerde <laughs> standa. Evet, bunu tek bıraktık burada. Tamam, diğerini de tek bırakalım. Karşılıklı oynuyormuş gibi olsunlar. Güzel olmaz mı? Dön bakayım şimdi diğerinde.
Bekle.
Ha, bunu kopyalayabiliriz işte şey yapıp. Add diyeceğiz. Capitalist B'yi seçeceğiz. Seçtik. NPC Capitalist 1.
Kapitalist.
Sonra aşağıdan klon yapacağız. Bir tane klon yaptık.
Klon.
<laughs> Geldi buraya.
Niye büyük? Ha, büyük değil.
Büyük getiriyor ama aşağı indiriyor. Büyük değil aslında, yukarıya tam ortaya götürüyor. Şimdi onu aşağı indirebiliriz işte bak. Bu olur büyük ihtimalle. Evet, aynen böyle. Tabii kaldır. Birkaç tane yapalım bakalım bunlardan. Böyle meydanda dans eden kapitalistler. Heh. Şöyle onun yanına koyabiliriz direkt. Aynen yanına götürebiliriz. Çok güzel. Böyle bir şeyler, bir şeyler. Şimdi heh. <laughs> Uzaklaştırma çok da. Yakın takılsınlar bakalım.
Aynı yere geldiler.
Aynen. Sen gene başladı noktaya getirdin onu. Geri al biraz. Biraz geri al.
Geri alamıyorum.
Anlayacağını. Bak nasıl alamıyorsun?
Sağ sol şöyle.
Evet, o geri doğru. Çaprazlama gidiyor yani aslında. Geri gidiyor da. Bak gitti. Şu an geride. Sıkıntı yok. Biraz havaya kaldırmak lazım sanki. Ayakları yok çünkü. Bak yan yanalar. Sadece ayakları yok şu anda. Heh, oldu. Şimdi bir tane daha kopyalayacağız. Bu açılan yeri nasıl kapatıyoruz şu anda, şu açılan şeyi? Onu anlayamadım ben.
Ne?
Mesela bu sayfayı, ha, o sayfa.
Şöyle.
Yok, kapanmadı şu an. Arkaya geçti sadece. Heh, dokununca kapanıyormuş.
Kapan.
Tamam. Şimdi bir tane daha kapatıyoruz. Oğlum şu an şurada şey ya. <laughs> Standı yan çevirmişiz.
Ne haber?
Aa, vurunca da gidiyor ya. Bak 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 bak. Aa, güzel. Tamam. En azından etkileşime girebiliyor. İlk başta girdi, şu anda girilmiyor bir yerinden. Atla bakayım üstüne. Üstüne çıkamıyoruz. Vurdukça biz gidiyor bu. Bak bak bak. Vurdukça gidiyor. Abi standı attık. Attık standı.
Çöpe attık.
Dışarıya. Aynen. Şimdi dön bakalım kapitalistlerin yanına. Şu standı da kaldıralım.
<laughs>
Çarkı falan kaldıralım. Öbür standı da kaldıralım.
Tüm oyunu kaldıralım.
Bakalım bir şeyler yapıyoruz oğlum ha. Flower çiçeği seçtin. Hayır, olmadı. Çiçeği seçtim. Bir daha etti.
O da olur.
Onu zaten yani o gitti. <laughs> Burayı boşaltalım mı komple?
O da
He, standı seçtin.
öyle değil.
Hop stand ama gidemedi. Vurmamız mı lazım yukarıdan şey? Şey mi takıldı? Ha, açtın bir daha gitti. Çark kaldı sadece. Güzel oldu. Gölge gitmedi. Bak gölgesi var bu arada. Çark kalabilir ya. Çark ne yaptı? Formula. Bak o değil öbürü. Ama gitmedi.
Bu ne ki?
Neyi seçti? Sadece orada orası da parçalı olabilir. Yani Fortune Well, Audio Soul orası parçalı olabilir. Seç bakayım ortadaki şeyi. Bu. Beer House. Yok, başka bir şey seçti şu anda.
Ay şuradaki evi seçti.
Bir evi arkadaş.
Arkadaki evi seçti. Aynen. Arkadaki evi seçti. Bakalım bir daha ne yapıyor?
Kapitalist.
Kapitalist seçti.
Bu yok ol.
Onu seçemiyoruz o galiba.
Bu zaten görünmez bak.
Evet. Bu zaten evet. Sadece etkileşime mi girebiliyoruz onunla? O şu anda şey yaptığımız için gitmiş de olabilir.
Kapitalist.
Kapitalist gidiyor mu?
Sen de git.
Gitti. Kapitalist de gitti arkadaşlar. Meydanı boşaltıyoruz şu anda. Ha, beer house oldu oradaki. Gönder onu hadi. House'u gönder. Gönder house'u bakayım. Gönder. Hangi house'muş? Aha gidiyor. Gitti. <laughs> Araziyi boşaltıyoruz. Bu araziyi boşaltıyoruz gençler. Ağacı seçemedik ya. Kuş grubu.
Seç.
Seç bakalım onun ne gitti? Kuşlar gitti mi? Gitmedi. Gidiyor mu? Gitmedi. Kuşlar gitmedi.
Bunlar değil onlar.
Aynen değil. Bakayım o bir grup 7. Bak, hah gittiler. Kuşlar gitmeseydi iyiydi ya. Kuşlar gidince üzüldüm şimdi bak. Ağacı seçemiyoruz. Farkında mısın? O ağaç seçilmiyor. Sanki o ağaç oraya bağlı gibi yani. Bir tane daha. Evet, onu gönderebiliriz. Gönderdik. Şöyle bir kapat şunu bir. Bir görelim bakalım ne yaptık buraya. Bir görelim. Şunu bir kapat.
Dur.
Onu da taşı da gönderdik. Güzel. Güzel. Başka ne var? Onu bakayım gidiyor mu? Bir daha. Hangisini seçmişiz?
Neyi bilmiyorum onu.
Ben de bilmiyorum şu anda ne olduğunu. Ha, bu ev ama. O belli. Gönder. Gönder gidiyor. Tamamdır. Oh, temizledik gençler. Burayı <laughs>
Beni içeri almadığın için küstüm.
dokunduğumuz ev gidiyor. Aynen. Şimdi araziyi bize bir göster oğlum.
Level blocked.
O da gidiyor.
<gasps> Bunu kopyalayıp kullanabilir miyim bir yerde?
Gönder bak gidiyor.
Bak hala böyle girilmez gibi gözüküyor.
Nasıl yani? Evet. Kopyala bakayım.
Bir
Kopyalamayı dene. Klon de. Geldi.
geldi.
<laughs> Ve kullanılabiliyor yani. Üstüne çıkılabiliyor. Etkileşimde bulunabiliyor.
Yani şunu yapabilir miyim? Görünüyor hem de.
Evet. Aynen.
Dur, üstünde olmam iyi olur. Olursam. İn aşağı. Oynuyor, tamam.
Aynen. Güzel oynuyor.
Gidelim, gidelim, gidelim.
Sen götürüyorsun şu anda değil mi? Ha. Mesela buraya girilmez. Şuradaki şey var. Oraya girilmezi koyabiliriz mesela.
Hı hı.
Şuradaki kapımız var ya, orası mesela. Orası normalde girilmez olabilir şu anda. Bak biz şu anda oraya girilmez yapıyoruz. <laughs> Alakasız bir şey ya. Şimdi gençler bu arada abone değilseniz abone olmayı lütfen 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 unutmayın gençler. Abone olun, abone oldurun, yorum yazın, bildirimlerinizi de açın gençler.
Baba.
Arkadaşlarınıza bizden bahsedin. Böyle daha da Alp Sanat ailesini genişletelim gençler. Hep birlikte güçlüyüz gençler. Haydi bakalım. Şimdi Muhammedciğim senden bir şey rica edeceğim. Ya da yapmıyorsan bana ver.
Efendim. Efendim.
Şimdi bu şunları bir kapat hepsini. Pozisyonu falan görelim. Bir ekranımızı bir görelim. Şu an biz bunu açtığımız zaman ekran görünmüyor. Ona basıyorsun. Geri kapat şimdi orayı bak. Şunu da kapat. Heh. Şimdi meydanı görelim. Ne yaptığımızı görelim. Neyi boşalttık orada biz? Şimdi bir şeyler yaptık ama heh.
Her şeyi.
Oo, gördün mü? Şu boşluğu görmek istiyorum yani. Boşluğu göremiyoruz.
Şu da gitsin.
Düşür bakalım şunu da. Aynen, aç onu şimdi. Bunu kullanmadığın zaman kapatmanı rica etmiştim senden. Gene de yapmadın. Düşür bakalım.
Öbür taraf. Heh. A merdiven gitti. Orayı da seç bakalım. Aynen. Bilgisayar mı? İnternet tamam. Gidiyor mu? Aç. Gitmedi. Onu seçtin. Kompütür gider. Gider o. Bak gidiyor.
Oy.
Aa <laughs> düştü. Şunu platforma bak bakayım gidecek mi? Tamam.
Portal.
Et. Şey aynen. Gitmedi. Yana kaydı sadece. Ha gitti.
Uy.
Abo.
Bu portalın içi şeyde.
Orada bir şey var bir de.
Bu ne?
Hubgrass diyor. Aç bakayım.
Aa!
Aa yer gitti oğlum. Yer gitti ya. Gitme gitme.
Gerçekten gitti.
Sen gitmemen lazımdı. Ay sen gitmeseydin iyiydi.
Dur geri çıkarım ben.
Başa dön bakayım bir daha. Şimdi ne?
Şurayı.
Mesela orayı seçtik.
Her yerde bütün çimler.
Hopgrass. Bütün çimler şu anda.
Çim olmayan yerler gitmiyor.
Şimdi onu gönderelim bakalım bir görelim. Heh. Çimler gitti. Bak şimdi bir görelim ama. Bunu bir kapat. Oyunda görelim ne yaptığımızı. Ha şimdi al sana parkur kardeşim. Bak şimdi buradan oraya atla. Aynen.
Olamaz.
Gördün mü? Of çok iyi olmadı mı? Öbür şeyi de gönder.
Aa, buradaki çime de.
Suya düş. Buradakiler kaldı. Çimleri gönder bir. Buradaki çimi de gönder.
Aklımda çok iyi bir fikir var.
Çok iyi oldu oğlum baksana.
Dur. Aklıma çok iyi bir fikir geldi.
Evet.
Burası şu an yok değil mi?
Burada da şey gitmiş. Aman düşme düşme düşme. Gençler acayip bir şeyler oldu ya burada. Düşeceksin, düşeceksin, düştü. Gençler çok ilginç şeyler oluyor yani. Biz de deniyoruz gördüğünüz gibi. Bir yandan eğleniyoruz, bir yandan deniyoruz. Biz de merak ediyoruz neler neler kalkar, neler neler yapılabilir diye. Tabii incelemek lazım, bakmak lazım. Bir ara bir vakit bulup ben aslında bunu kendim bakacağım. Şu anda Muhammed Alp birebir istediğim şeyleri yapmıyor. Kendi istediği şeyleri yapıyor. Olsun. Onun istediği şeyler de güzel şeyler. Şimdi burada evet güvenli bir yere aldın kendini. Gayet mantıklı. Yere değil, çimi at, çimi. Çimi. Yere dokundun. Huppet o.
Her şeyi atacağım.
Atacağım mı her şeyi? Biz de gideriz mesela bir şey. Abi ya, yolsuz çim de güzel oldu bu arada.
Ağaç dışında her şeyi.
Heh. Hoop Grass 1 evet aynen. Şimdi onu at bakayım. Aa, görelim ama. Bak şimdi al sana parkur işte. Burada ağaçlarda kalmaya çalışacaksın, yere düşmeyeceksin falan filan. Süper. Atma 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 atma. Dinle beni, atma atma, evi niye atıyorsun? Atma atma.
Atamıyorum ki.
Atma evi. Şimdi kapat şunu bir. Bir şey deneyeceğim bak. Kapat şunu.
Atmayayım mı?
Yok atma, bir şey deneyelim bak şimdi.
Atmak istiyorum.
Tamam atarsın. Şimdi buradan o evin üstüne atlamak, ağacın üstüne atlamak gibi böyle bir parkur yapmayı deneyelim. Çok iyi değil mi abi şu anda parkur olayı? Buraya geldik. Tamam. Bak mesela buradan şu evin üstüne düşmeden. Şu evin üstüne. Orada kenarda durabiliyor. Aa düşme. Suyu gönderebiliyoruz mu oğlum? Baksana bir suya doğru. Git suya doğru bir. Yok yok suya doğru bir gidelim bakalım suya ne yapıyor acaba?
Buradan da yaparım.
Tam oradan dene. Ne yapacak acaba suya? Suyu seç abi. Hub River neymiş bilmiyorum. Gönder bakayım onu.
Su.
Gitti. Aha su gitti. Su gitti. Şu şelaleyi de göndersene bir. Orayı açalım bir.
Kuraklık oldu diye şey yapalım.
Yok, şu an seçemedik şelaleyi sanki. Bir daha ne gidecek bilmiyorum şu anda. Bir şey gitmedi. Seçemedik. Uzak kaldık olabilir biraz sanki. Bakalım.
Hop o, aynen bu.
O ne acaba? Bu mu? Evet. Ama yok. Acayip oldu oğlum. Oraya git şimdi. Orayı görelim bir.
Ha, bu şimdi şurası var.
Evet. Aa! Ne oldu?
Yok. Bütün haritanın duvarı şu harita.
Duvar boyası gitti komple.
Yok yok, şu an buna basarsam her şey biter.
Yap bakayım. Aa, fena olmadı mı? Kapat şurada bir gezelim şöyle. Allah aşkına bir gezelim oğlum. Şurayı kapat bir gezelim. Şuraya doğru git bakayım.
Düşmemeye çalışalım.
Düşmemeye çalışalım. Yani zaten yeşilliğimiz var bayağı. Tamam mı? Düşmemeye çalışalım. Aynen şöyle. Heh. Oradan oraya atlayıp oraya geçebiliriz büyük ihtimalle.
Haritaya gideyim mi oraya?
Hop atladık, buradayız. Aynen. Şimdi o taraftan inerken dikkat etmemiz lazım.
Bak şimdi.
Bak burada zaten geçiş yok normalde ama dikkat et.
Hop. Geçiş yok ya şimdi. At bu.
Onu kaldıracaksın şimdi.
Sonra
Place, P, P, C kısmı falan var. O var ya. Heh, geçişi açtık.
geçiş olmaz.
<laughs> Şimdi geçer mi? Geçiyor vallahi billahi. Şurada burası da şelalenin oldu ya. <laughs>
Şelale durdu.
Çok iyi. Şuraya yukarısına çık bakalım. Düşmeden bir şöyle ilerleyelim oğlum. Burada zaten bir şey kalmamış. Orada yani bir şeyler, her şey duruyor orada.
Alalım. <laughs>
Ama bunlar tabii almadığımız için burada hiçbir şeyi. Burada bir şey almak değil derdimiz zaten. Düş aşağıya. Heh, aynen. Burada ne var?
Bak buradan aşağı düşelim.
Buradan aşağısı var. Abi şu evlerden birisinin içi diyor orada.
Gideyim mi?
Gitme gitme gitme. Biliyoruz evleri aşağıda biliyoruz. Daha önce incelemiştik zaten.
Gideceğim.
Gitme ya, gidemeyiz oraya. Çok uzak oraya.
Giderim. Yok yok.
No clip'le gidersin.
Deneyeceğim.
No clip'le git oğlum. Aşağı düşürecek her şeyi. Hadi. Gittim be. Helal olsun <laughs> sana valla. Nereden çıkacağız şimdi çıktığımız zaman bak bakalım.
Buradan neye? Kar Vadisi'nden.
Aynen. Ha, çok iyi oldu.
Çok bir şey değişmedi.
Çok iyi oldu be. Gençler değişik değişik şeyler yaptık. Şimdi sona doğru yaklaştık. Şimdi daha önce söylemiştim. Bu modun APK linki yorumda var gençler. Açıklama yerinde de var. Telefona APK yüklemek zaten kolaydır. Daha önce benim bu APK mod yükleme videosu göstermiştim. Oradan bakabilirsiniz veya APK telefona nasıl yüklenebilir diye YouTube'a yazarsanız oradan da bulabilirsiniz.
Baba.
Yani armut piş ağzıma düş yok gençler. Araştırın araştırın öğrenin. Ben size sadece APK dosyasını veriyorum yükleyin diye. Zaten bu dosyaları oynayan bilen arkadaşlar, isteyen arkadaşlar çoğunlukla yüklemeyi de biliyorlar. O yüzden. Veya bir bilene yaptırın. Lütfen arkadaşınız olur, şey olur.
Arkadaşınız olur.
Annenizi babanızı da darlamayın lütfen. Çok rica ediyorum sizlerden. Sonra onlar da bana yazıyorlar. <laughs> Yani yine de işin içinden çıkamadığınız zaman elbette anne babalarınıza söylüyorum. Bana yazabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ben de vakit buldukça cevap veriyorum. Hiç problem değil. Sonuçta bu şeyin içine ben atmış oluyorum biraz da sizleri. Ama eğlenceli oluyor. Görmüş olduğunuz gibi. APK tarafı da oyunun böyle. Başka bir bölümde başka APK şeyleri de yapacağız. Şimdi bir şeyleri gönderebilirsin. Yüksek bir yere çıkıp O suyun içindeyiz bak. Bomboş. Buradan bir atlasak gidiyoruz yani. Bak. Abi. <laughs> Aynen. Aa, suya döndük. Nasıl dönüyor oğlum burada suya? Suyun içinde mi şu anda? Aa! Çok garip şeyler oluyor.
Merhaba balık.
Çok garip şeyler oluyor. Aynen. Şu şeyi kapat.
Bak şimdi baba.
Oynarken şu şeyi kapat. Kurban olayım. Kurban olayım.
Hop merhaba.
Görünmüyor. Oynarken şu şeyi kapatıver. Ah tamam.
Ben çok rahat görüyorum.
Sen görüyorsun oğlum. Ben bunu başka şeyler düşünüyorum da. O yüzden yani hani izleyiciyi düşünüyorum. Sen kendi rahatını düşünüyorsun. Ben izleyiciyi düşünmek zorundayım. Güzel evladım benim. Atla bakalım. Buraya da gelmiş olduk. Açmış olduk. Şunları düşürelim aşağıya oğlum.
Ne?
Bunları.
Yerdeki şeyleri silelim.
Ha, dikenleri falan silelim. Gir, otur önce bu oraya. Oturmazsan yapmayabilir. Ay oturamadık.
Oturayım. Oturdum.
Şuradan, ha, şuradan. Aynen. Şunları seç bakalım. Şunlar gidecek mi? Merak ettiğim için söylüyorum. O platform mesela gidecek mi? Ha, o gidecek gibi. Evet, su gidiyor oğlum. Suyu seçtin. Su gitti. Bir şey gitti orada ama ne gitti bilmiyorum. O da gidecek. Gel. O gitti. Öf. Açtım bak şurayı. Şunu da seç. O da gitsin. Şöyle açılsın şöyle bir. Ha, şöyle görelim bir orayı. Neyi?
Bir saniye.
Ha, şimdi görüyor. Şimdi olabilir işte. Şimdi bir şey. Orayı bir kapat. Şimdi. O da gider. Seçtin. Ana, aynen o gitti. Hepsini açmana gerek yok. O gitti. Bayağı gönderdik. Yeterli olur. Evet sevgili gençler, Muhammed Alp'le beraber, sevgili oğlum Muhammed Alp'le beraber bugün mod menüyü oynadık. Mod menüyü aşağıda yorumlardan ve videonun açıklama kısmından bulabilirsiniz. Sizler için onu Joker'ın link koyduğu yerden aldım. Kendim Drive'a yükledim gençler. Rahatlıkla yükleyebilirsiniz. Tekrar ediyorum, APK dosyası olduğu için virüsmüş gibi bir muamele yapıyor. Virüslü olabilir diye bir uyarı veriyor. Ama bunlar olduğunda oğlum dur ya. Ama bunlar olduğunu virüslü olduğu anlamına gelmiyor. Temiz bir dosya, temiz bir dosya. Konuşamıyorum çünkü sürekli beni meşgul ediyorsun dur be. Abone olmayanlar abone olurlarsa çok seviniriz gençler. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Yorumda yazarsanız sevinirim. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.